Benden uzak dur. Uzak dur.
Bugün nihayet beklediğim gün geldi. Bugün nihayet karşıma çıktı. Ölümün karşında duruyor. Bu hayatının son günü Yamini. İstesen de buradan canlı çıkamazsın. Bugün hiçbir güç sana kaçma fırsatı vermeyecek. Doğanın zehirleri kabul etmediği söylenir. Ama bugün doğa benimle. Çünkü ben iyiliğin tarafındayım. Sense kötüsün, annemi öldürdün. Sen benim annemin katilisin. Yılan kristalini almak için annemi öldürmeyi planladınız. Ona komplo kurdunuz. Sen insanları öldürüyordun. Bak, bugün de sen öleceksin. Duydun mu? Bugün Shivanya'nın kızı Shivangi karşında duruyor. Bak Yamini. Bugün ecelin seni almaya geldi.
Bırak beni. Tanrı aşkına bırak beni.
Git. Seni bırakıyorum. Annemin bir katili daha gitti. Git bakalım. Rudra. Rudra'ya gitmeliyim. Rudra. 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 Neden Rudra? Bunu neden yaptın? Neden hayatını riske attın? Neden yaptın Rudra? Neden?
Senin içindi. Annenin intikamı içindi. İstediğin buydu değil mi? İntikam.
Evet. Evet ama böyle değil. Rudra, çok kötü yanmışsın.
Shivangi. Bu acıya daha fazla dayanamayacağım. Arkadaşlığımız buraya kadarmış. Hoşça kal.
Hayır, hayır. Sana bir şey olmayacak, iyi olacaksın. Ailemden birinin daha ölmesine dayanamam ben. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim Rudra. Hayır.
Rudra, hayır, hayır, bu olamaz. Ne yapacağım şimdi?
Burada gönülden, gerçek bir kalple istenen her dilek yerine getirilir. Çünkü bu zehir can alabiliyorsa hayat da verebilir.
Peder bir yılanın zehri can alabiliyorsa hayatta verebilir demişti. Vücudu maviye döndü. Şimdiye kadar kendine gelmesi gerekirdi. Rudra. Rudra uyan. Rudra! Rudra. Rudra, ben bir an için seni kaybettiğimi sandım.
Ne zaman dünyaya bir iblis gelse, onu yok etmek için bir güç de gelir. Ve bu sefer gücün kendi sana geldi. Güç Mahişasur'un öldürdüğün gün senin bedenine geldiği gibi yine o şekilde sana geldi ve mazlumlara kötülük yapan birini öldürmene yardım etti. Şimdi de Yamini'yi öldürdün, ona bir arkadaş ve gerçek bir yoldaş oldun.
Peder, bir şekil değiştiren yılanın Rudra gibi bir arkadaşı olmadı ve olmayacak. Efendim, şimdi gitmeliyim. Herkes beni evde bekliyor olmalı.
Tanrı seni korusun.
Abi biliyoruz büyük annem için çok endişeleniyorsun ama ona bir şey olmayacak. Güven bana.
Romi, Şuşan, ne oldu? Öğrendiniz mi bir şey?
Hayır abi. Büyük anneyi aradık bahçede, parkta, arka bahçede, hiçbir yerde yok.
Büyük anne hiçbir yerde yok. Ben de gidip sütçüye, hatta gazete satıcısına sordum. Herkese sorduk ama kimse büyük anneyi görmemiş.
Nereye gitmiş olabilir ki ya? Başı belaya girdiyse olamaz, bir şeyler yapmalıyız Şuşant. Şu şeyin adı neydi? Özel dedektif şirketi olan biri vardı ya, o arkadaşını ara hadi. Adı neydi ya? Adını hatırlayamıyorum. Hani vardı ya işte Abişek, evet, ara onu.
A Abişek. Evet.
Bir ekip oluşturup büyük anneyi arayalım. Polise gidersek yirmi dört saat bekleyin diyecekler.
Tamam, arıyorum ben.
O kadar bekleyemeyiz. Büyük annenin başına o saate kadar neler gelir? Avni, Aliya, büyük annenin çevresinden tanıdıklarınızı arayın. Onlara dün herhangi bir planları olup olmadığını sorun. Nerede olabilir? Her şeyi öğrenin. Hadi.
Rocky?
Hayatım, endişelenme oğlum, tamam mı? Ben de onu arayacağım. Umarım başı belada değildir oğlum, merak etme sen.
Hayır, böyle bir şey olmayacak. Onu er geç bulacağız, tamam mı?
Ama onu nasıl bulacaksınız oğlum? Bir kadın bulunmak istemiyorsa bulamazsınız. E peki o zaman ben onu nasıl bulacağım? Söyler misin oğlum?
Niye böyle konuşuyorsun? Burası onun evi. Evini niye terk etsin? Ailesiyiz biz. Bizi bırakıp gitmez. Yani...
Mansi, ne diyorsun sen? Rocky, sen kendini kötü hissetme. Üst üste ölümler yüzünden şokta herhalde. Sen sakin ol. Büyük anneyi bulacağız. Boş boş konuşma. Hadi gel benimle, gel.
Gotami. Gotami, Shivangi'yi gördün mü canım?
Evet, mabede gitti.
Mabet mi? Tamam.
Rocky'ye yalan söyledim. Acaba Shivangi gerçekten nereye gitti?
Ha, Tanrı'ya şükür geldin. Merhaba, Sushant.
Merhaba.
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 Ee, size arkadaşım Abhishek gönderdi değil mi?
Evet, bizi Abhishek gönderdi.
Bakın, çok büyük acil bir durum var. Büyük annem dün geceden beri kayıp. Bu onun fotoğrafı. Onu bulmak için yardımınıza ihtiyacımız var. Bu yüzden sizi aradık.
Merak etmeyin, artık buradayız.
Onu mutlaka bulacağız.
Siz de bizimle gelmelisiniz.
Tamam.
Arılarının ruhuna sorsana.
Sabırlı ol, soruyorum zaten. Ey arıların ruhu, bize yemini nerede göster? Güçlerimle hayata döndürdüğüm yemini. Yüzünü göster.
Neydi o? Neydi o?
Geçen sefer de aynı şekilde patlamıştı. Pançnir konağına gittiğimizde. Orada bir şeyler yapıyorduk. Pançnir konağında sihrim işe yaramıyor. Sanırım Yamini Pançnir konağının yakınında bir yerlerde.
Sana söyledim. O şişkoya bir şey oldu, hem de tam orada oldu. Pançnir konağında sihrinin işe yaramaması önemli değil. Ama biz hayvanların güçleri işe yarar. Biz hayvanlar çok uzaklarda bile olsa herkesin kokusunu alabiliriz. Ve o şişko yıllardır bizimle yaşıyor. Kesinlikle onun kokusunu da alabileceğiz. Hadi Pançnir malikanesine gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.